Bulunduğum yer Tombulcak. Köyün üst tarafından doğru çekmeye başladık. Camimiz. Şu ileride görünen çizgi halinde yolun orası Belin Kırağı. Ormanımız zaten hemen yanımızda. Aşağıda orada yatay olarak duran çatının benden tarafı, yani resim çektiğim taraftaki evde bizim kayınpederin evi. Köyümüz sonradan çok genişledi. Şurası sonradan yapılan, tam burası sonradan yapılan evler. Aşağıda da 3-5 tane yine var. Şu karşıda görünen düzlük alan Çorak, Çorağın düzü dediğimiz yerler. İleride görünen büyük binaların, çok binaların olduğu yer bizim kasaba Refahiye. Böyle dönelim yine. Büyük dağ da Kurtutepe dediğimiz eski bir yanardağ. Şimdi onun tam, tam tepesinde büyük bir çukur var. Orası kışın karla suyla doluyor ve çevre köylere menba oluyor. Burası da köyümüzün yukarısına doğru giden. Burası Tombulcak dediğim yer, benim olduğum yer. Dönerek böyle resim çekiyorum. Tam yukarımızda da Doblak dediğimiz sivri tepe var. Yukarıda dağın eteğine.